Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Ee, sizlere e, programlama dili, bir programlama dili e, C olur, C plus plus olur. Şu an biliyorsunuz herkes e, Python öğreniyor. Bu programlama dilleri e, nasıl kolaylıkla öğrenilebilir? Şimdi biliyorsunuz e, yazılımda şey var, e, böyle işte bunun eğitimini alanlar var, ders ders alanlar var. Şimdi ben kendi kendine öğrenmek isteyenlere yardımcı olması açısından eee, sizlere bazı önerilerde bulunacağım. Daha doğrusu tiyolar vereceğim. Biraz kendimden bahsedeyim ki ne demek istediğimi anlatabileyim. Öğrenciyken eee, ben kodlama dersi, o zaman Fortran vardı. O dersi alırken eee, çok da başarılı olduğumu söyleyemem. Değişik geldi. Eee, çünkü işte böyle bir denklem değil, bir eee, arkasında bir teorisi yok. Ondan sonra işte böyle ve eee, çok sık da sintaks hatası yapıyorsunuz. Şimdi benim o öğrendiğim zamanlar eee, sizin böyle hani tarihçesini eee, okuduğunuz böyle punch card diyorlar. Eee, ondan sonra o kartlara deliniyordu. Eee, biz yazıyorduk ama sonradan görevliye veriyorduk. O kartlara basıyordu. Eee, tabii ufak tefek hatalar oluyor. Eee, ne bileyim bir yerde virgül koymamışsındır, parantez koymamışsındır falan filan. O tür hatalar oluyordu. Doğal olarak bir daha bir daha gidip ödevleri eee, yapınca eee, oradaki görevli de bize kızıyordu. Ne çok hata yapıyorsunuz, alt tarafı küçük bir bir şey yazacaksınız. Eee, sizinle <laughs> uğraşıyorum diye. Ondan sonra şimdi eee, böyle olunca hani böyle eee, hata yapıyorsunuz, biri size böyle kızıyor falan. Zaten kendinize kızıyorsunuz, bir de başkası kızıyor. Ta- eee, soğuyorsunuz. Eee, çünkü ben bunu düzgün, çünkü eee, yani yüzde yüz mükemmel olmazsanız o o kartlarda bastırılan şey çalışmıyor. Şimdi e, ama e, benim e, master ve doktora hep e, şey üzerine, e, nümerik proses simülasyonları üzerine. E, doktorada da kendi e, kodumu e, kendim yazdım. Aslında finite volume, yani bu C F D mühendislerinin e, Sıkça kullandığı yöntemin e, ş- e, radiative heat transferi uygulanması. Aslında daha kompleks ama solver olarak, e, nümerik yöntem olarak, discretization vesaire hepsi e, birebir aynı. Şimdi e, kodlama e, yaparken e, böyle hani olumsuz başlayıp da bir insan nasıl oluyor da böyle e, konuyu seçiyor. Birazcık da böyle ben çok konuyu yapıp yapmamakla ilgilenmiyorum. Yani e, bir şey bana zor geliyorsa ben o tarafa yönleniyorum. Ya da kimsenin çok uğraşmadığı şeylerle uğraşıyorum. Çünkü herkesin yaptığını yaparsanız e, ne kadar fark yaratabilirsiniz? E, neyse, e, şimdi e, üzerinde dura dura yani Fortran öğrenmekte çok zorlanmadım. Zaten e, mühendisler e, kolay kodlama yapılsın diye halen de çok hızlı e, olan bir program. Niye bırakıldı bilmiyorum. Aslında biliyorum da yani Python'ın e, kütüphaneleri olmasa o dilin diğer dillerden hiçbir farkı yok. Ben size söyleyeyim. E, Fortran'da ben hazır bir kütüphane kullandığımı hatırlamıyorum. Şimdi e, burada aslında böyle sıradan bir öğrenme var. Şimdi ben size nasıl bir yöntem öğ- e, önereceğim? Şimdi e, Fortran öğrendikten sonra e, beni yetiştiren profesörlerden bir tanesinden bir öneri geldi. Dedi ki e, C öğrenin. Her şey C ile başlar hakikaten. E, C'yi öğrendiğiniz zaman e, diğer metotları ya da pardon e, yazılımları e, şey, aşinalığınız, yatkınlığınız artıyor. C'yi de öğrendim. O da zor geldi aslında, çok zor. E, çünkü e, hardware'i öğrenmek zorundasınız. Yani C'nin o zamanki uygulamaları işte printer'ın o e, böyle sivri uçları var ya, oradan hangi bilgi gidiyor vesaire. E, çünkü aldı, e, aldığım, kurs aldığım yer onları gösteriyordu. Yani e, software'den ziyade hardware'i bilmezseniz e, C'yi kullanamıyordunuz. Bir pointer'lar vardı böyle e, array'leri tanımlamak için ve sürekli bilgisayarı kapattırmak zorunda kalıyordu. Yani e, çünkü memory hatası veriyordu. Çünkü siz orayı adreslemek zorunda kalıyordunuz. E, bunlar zor şeyler. Şimdi bu tür problemlerle Python'la falan hiç uğraşmıyorsunuz. Her neyse, e, C'ye de başladık. Sonra e, Fortran, Fortran doksan biraz böyle şeye yakın, C'ye yakın. Yani C'deki e, memory'e yönelik şeyler, e, özellikler e, Fortran doksana aktarılmış. Yalnız bilinen Fortran'la Fortran doksan arasında dağlar kadar fark var. Ben bir e, açık kaynak kod için e, program geliştirmiştim. O nedenle Fortran doksanla yaz dediler. E, yazdım. O zaman daha kullanmayı bilmiyordum ama şimdi bir yatkınlık olunca onu da öğreniyorsunuz. C bilmenin de faydası oldu. Şimdi dikkat ederseniz e, yavaş yavaş böyle blokları üzerine koya koya gidiyorum. Yani zahmetsiz Fortran'dan başlayıp bu işin temeli olan C'de eğitim alıyorum. Sonra C'nin bazı özellikleri eklenmiş olan, e, Fortran'a eklenmiş olan e, Fortran doksan'la kodlama yapıyorum. Bu arada e, bir C F D yazılımının içine kodlama yapıyorum. Yani paralel processing falan var. E, basit bir şey diye düşünmeyin. E, bunu e, Hollanda'nın TÜBİTAK'ı olan T N O için yapmıştım. E, Delft Üniversitesi'nde. Şimdi e, fakat böyle bir insanda bir açılma oluyor. Ne zaman oluyor biliyor musunuz? E, şimdi Fortran doksanı öğrenince e, o zamanlarda nasıl Python bugün popülerse C plus plus da e, Java ile birlikte e, böyle başa baş gidiyor. Hani şimdi sizin bir dili biliyorsanız bir dilde kalamazsınız. Farkındaysanız e, bir C F D mühendisi olarak e, ben yurt dışında kodlama üzerinden para kazandım. E, ve programlama dillerini öğreniyorum. Kaç tane oldu? Fortran, Fortran doksan, ondan sonra C oldu üç. Ve şimdi biraz e, C plus plus ki Object Oriented Programming. Fortran doksandaki Object Oriented Programming birazcık böyle C'deki typedef e, tarzında ama sıkıntılar var. Şimdi e, Object Oriented Programming ne, nasıl Türkçe'ye çevrilir? Nesneye e, yönelimli programlama. E, başlı başına farklı bir şey. Şimdi ben şunu fark ettim. E, daha doğrusu kendi işimi yaparken e, hafta sonları, akşamları e, çalışıyorum. Ama bir baktım ben roman okur gibi yazılım programı okuyorum. Çok rahat, çok rahat ilerliyorum.
Eee, ve bu benim çok hoşuma gitti. Yani, eee, zorlanmadım. Dedim herhalde daha önceki, eee, bilgilerimle alakalı ama çok da olamaz yani, ne Fortran ne Fortran doksanda öyle, eee, C plus plus'taki ya da Java'daki gibi, eee, bir şey yok. Eee, ne derler? Eee, bir Object Oriented Programming tarzı yok. Eee, ondan sonra bu arada U M L'i de öğrenmeniz, eee, lazım. Çünkü class'lar arasında, eee, ne bileyim base class, abstract class, eee, inheritance, encapsulation böyle, eee, terminolojiyi de öğreniyorum. Onda da bir sıkıntı yok. Baş, iyi gidiyor. Eee, sonra, eee, postdoc yaparken C plus plus'ı, eee, kullanarak sıfırdan bir veri tabanı yazdım. S Q L'i dahil. Eee, bu linked listler kullanarak. Çünkü benden dediler ki şey kullanmayın. Eee, ne derler? Hazır Oracle tipi. Çünkü interface problemi oluyor. Birleştiremiyoruz kodları. O zaman bir E U projesinde, eee, şey yapıyorum. Eee, çalışıyorum. Şimdi valla program beş bin satırlık bir program oldu. Hani uzunluğu çok bir şey ifade etmez de, e, commentleriyle birlikte tabii ki. Çünkü commentleri olmayan program bana göre program değildir. Takip edilemez, başkası tarafından anlaşılamaz vesaire. Şimdi ama en azından, e, nasıl söyleyeyim, gigabaytlar, e, seviyesinde, e, bir fabrikanın çıktısını işleyen bir veri tabanı programı oldu. Halen, e, nasıl söyleyeyim, e, kullanılabilir durumda. E, şimdi bunlar iyi de, e, bize hani kullandığım programları anlatıyorsun. Tiyo nerede? Şimdi ben bunları, bazı şeyleri, e, ben yapıyorum ama farkında olmuyorum. Çoğu insan öyle. Yani nasıl oluyor da bu yatkınlık nereden geliyor? E, şimdi bunu, e, Python'ı kullanı-, öğrenirken, kullanırken fark ettim. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, eğer hani, e, anlatabilirsem, gel. Ee, çok şey değiştirecek sizde de. Ee, şimdi, e, Python'da biliyorsunuz, e, öğrenmemin sebebi, e, TensorFlow ya da Scikit-learn gibi, e, kütüphanelerini kullanmak ki C F D ile, e, A I programlarını işte, e, ortak kullanabilir miyim? Şu an biliyorsunuz oldukça popüler. Ben ne katabilirim falan, onunla uğraşıyorum. Şimdi Şöyle söyleyeyim, Python'ı e, öğrenmem de daha doğrusu advanced seviyede. Şimdi arkadaşlar, biz aslında e, yeni bir program öğrenirken şunu öğrenmiyoruz, algoritma öğrenmiyoruz. Sintaksı öğreniyoruz. Yani e, şimdi e, nasıl söyleyeyim? Yani nümerik bilgi ayrı bir şey, programlama yapıyor olmak çok ayrı bir şey. Onun bir e, temelinin olması lazım. Yoksa çöker. Bina gibi bir inşa etmeniz lazım. Aslında Object Oriented Programming bu açıdan iyi. E, şimdi template'ler falan da var. Her neyse, dağıtmayacağım. Şunu fark ettim. Benim önerim şu. Şimdi siz e, bir programı öğrenirken e, böyle sürekli bir kitaptan bir kitaba, bir diğerinden e, GitHub'da işte bir sürü kodlam, kodlar var. Ondan bundan alıp birleştir vesaire. Yani e, bir şeyi oluşturmak yerine sizin e, bu işin mantığını düşünüyor olmanız lazım. Şimdi tamam, birkaç sefer öğrendiniz ama e, tahmin ediyor olmanız lazım. Bu nasıl yazılmış olabilir? Yani öngörüde bulunmak. Şimdi her şeyi bakamazsınız. Her sene ya tabii ki gidin bakın. Ee, sonuçta birilerinin kütüphanesini kullanıyorsunuz. Sonuçta birileri e, developerlar var. E, işte onların kitaplarını alıyorsunuz. E, ama sizin e, bir şeyi öngörüde bulunuyor olabilmeniz lazım. Mesela teori öğrenirken bu biraz zor. E, ne bileyim, mesela türbülans modeli <laughs> e, ya, öğrenirken ya da e, teknik bir konuyu öğrenirken biraz öngörü de bulunmak zor. Ama e, yazılım öğrenirken sizin böyle bir rahatlığınız var. Nasıl yapılmış olabilir? Yani e, yatkınlık buradan geliyor. Şimdi nasıl öngöreceğiz? E, aslında bunun e, bilmiyorum, videolarını çekiyorum e, Python'da. Anlatırken o örneğini de verebilirim. Yani siz biraz mantık yürüteceksiniz. E, aslında ben şimdiye kadar düşündüm. Bu kadar böyle peynir ekmek yemek gibi böyle e, yazılımların bir yazılımdan diğerine e, Kolay geçiş yapmak. Yani sonuçta ben bir açık kaynak kod için ben e, e, bir şey geliştiriyorum ya da zamanda öyle para kazanmışım. E, nasıl oluyor bu? Yani öngörüde bulunmak. Bu nasıl bir şey? Nasıl aktarabilirim bilmiyorum ama e, şimdi sonuçta ben şunu çok iyi biliyorum. E, yani bir program parçası aslında e, yazılımcının e, imzası gibi. Ya onun bir tarzı var. E, şimdi siz eğer onu kapabilirseniz e, şöyle düşünmeniz lazım. Bu Python'da böyle yapılmış olabilir. İşte C plus plus'ta olsa olsa şöyle düşünülmüş olabilir diye bu öngörüyü e, de bulunup birkaç denemeyle bunu yapıp yapamadığınızı gördüğünüz zaman anlıyorsunuz ki siz ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi bu bana bir yerden çağrışım yaptırdı. Ee, geçenlerde de paylaşmıştım. Ee, Ramalho. H ile yazılıyor ama Portekizce'de e, H, Y diye okunuyor. Ee, bir, e, bir kitabı var Fluent Python diye. Şimdi onun ben e, şeyini bir tane dersini dinledim. Ya arkadaşlar, bence kodlama ders dinleyerek öğrenilecek bir şey değil. Ee, o kadar çok detay veriyor ki e, o detayların içinde e, kayboluyorsunuz. Ama ben yine de sabırla e, sabırla dinledim. Çünkü e, nasıl söyleyeyim, e, şeyi de dinlerken e, gösterdiği program parçalarına bakıyorum. E, yani bakınca artık alışkanlık haline gelmiş. Bakınca anlıyorum. Ama e, onun bir cümlesi beni e, çok cezbetti. Yani oradan fark ettim ben ne yaptığımı. E, dedi ki e, sizin dedi bazı şeyleri e, fark etmeniz lazım. Öngörüde bulunmanız lazım. Hemen hemen benim biraz önce size söylediğimin aynısı. Oradan uyandım zaten. Çünkü e, kodlamayı diğer dersleri öğrendiğiniz gibi e, öğrenmeye bakmayın. E, e, nasıl söyleyeyim? Yani kendi branşınızdaki temel derslerdeki gibi e, teori öğrenir gibi ya da ne bileyim başka bir şey her neyse. Bunun farklı bir e, öğrenme yöntemi var. Yani Siz eğer bunun nasıl yapılabileceğini öngörüyorsanız her neyle, her neyle uğraşırsanız uğraşın aa, ve, ve bir iki tane e, mantıklı çıkarımlar yaptığınız an siz anlıyorsunuz ki artık bu size e, uygun. Siz bu yolda ilerleyebilirsiniz. Yani kendinizi e, böyle yetiştirmeye bakın. Yani her şeye gidip satır satır e, gidip bir yerden, ben size program parçası e, almayın demiyorum. Alın. Yani dünyayı bir daha e, keşfetmenin bir anlamı yok. Bir de yani ne bileyim ben tamamıyla izafi konuşuyorum. Bir tane solver yazacaksınız. Kendinizce bir algoritma geliştireceksiniz. Bir kere önce var olanı bulun ve onu bir kullanın. Çünkü bu tür algoritmaları ya da program parçalarını kendiniz geliştirdiğiniz zaman evet, öğreniyorsunuz bu dili ama çok hata veriyorsunuz. Pardon, hata yapıyorsunuz. Mesela aynı hatayı şeyler de yapıyorlar, developerlar da yapıyorlar. Mesela Python'dan şöyle bir örnek. Class kullanmayacaksınız. Definition, yani fonksiyon kullanacaksınız. İşte def diyorsunuz, fonksiyonun ismini veriyorsunuz. Ondan sonra bir def daha tanımlıyorsunuz. Yalnız kullanacağınız değişkene bir ilk değer verilmesi lazım. Ondan sonra diyelim ki bu şeyin dışında, fonksiyonun dışında verdiniz. Daha sonra bu iç içe geçmiş def ile tanımladığınız fonksiyonların içinden birinde siz o şeyi e, nasıl söyleyeyim, e, değişkene yeni bir değer atadınız. O zaman e, problem çıkıyor. Yani e, mesela e, Romalio onu şöyle anlatıyor. E, diyor ki e, developerlar bunu fark etti e, ve non-local variable diye bir şey tanımladılar ve problemi çözdüler diyor. Yani e, hiçbir zaman dünyayı yeniden keşfetmeye e, meraklı olmuyoruz. Şunu demeye getiriyorum. Şimdi diyelim ki siz e, kendi başınıza baş, bazı e, öngörülerde bulundunuz, işte e, değişkenleri farklı kullandınız falan. E, Bu zaman da problem yaşayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama şunu fark edeceksiniz. Evet, burada bir problem var. Ee, bunu nasıl çözmüş olabilirler? İşte tesadüfen dinlediğiniz, e, bir eğitim videosunda görüyorsunuz. Yani, e, kendinizi böyle yetiştirin. Ama dünyayı keşfetmeden, fakat öngörüde bulunarak. Kolaylıklar diliyorum.